Bunlardan bahsedelim.
Çiftçilik konusunda aynı konulara biz de Sayın Vekilim ve aday arkadaşımız Değirmendereli'ye katılıyoruz. Projelerimizde herhangi bir değişiklik yok. Proje bazında desteklerin e, bazı veriler vermek istiyorum. E, insanların iyi niyetli olduğu zaman bu yola çıkarken doğruları herkes biliyor. Yalnız uygulamada niyetler değiştiği zaman gelirler, ülkemiz zengin. Gelirler başka yerlere kanalize ediliyor. Bunlarda bir iki örnek vermek istiyorum ben. Kendi kayıtlarımızdan tam net olarak bilgi vermek istiyorum. Nüfusun en fakiri yüzde yirmilik kesimi yüzde beşine sahip, bütçenin yüzde beşinden pay alıyor. Ee, en zengin yüzde yirmilik kısmı yüzde ellisine sahip pay alıyor. En fakiri yüzde yirmilik kısmı da yüzde yedi buçuk pay alıyor. Yani son sekiz yıl içerisinde de insanları fakirleştirerek elli dokuz milyar T L gibi bir yardım yapılmış. Yani bu yardımlar da bu bütçenin içerisinde tabiri caizse güdük kalıyor. Yani yüzde beşlik bir kısım, yüzde yirmilik bir kısım yüzde ellisine sahip oluyor. İki, devletleştirme sadece TOKİ'de oldu. Diğer taraflarda özelleştirme var. Son sekiz yıl içerisindeki özelleştirmelerin toplamı otuz milyar dolar. İç ve dış borçlar aynı şekilde artmış. bin dokuz yüz kırk beş yılında Kore'ye, bin dokuz yüz kırk beş ile altmış yılları arasında Kore'nin şu anda Türkiye'nin borçlanmış olduğu kadar miktar altı yüz kırk altı yüz otuz sekiz milyar dolar kaynak kullanılmış Türkiye'de. Sadece on üç bin sekiz yüz kilometre yol, dört yüz seksen bin konut var. Bu konutları da devlet bedava vermiyor. Bu konutları da yine şu anda tüm özel bankalar emlakçıların arkasında geziyor. Para satabilmek için. Bu konutları da kredi karşılığında veriyor, bağışlamıyor. Başarı gibi gösteriliyor. Yalnız burada üretime dönük olan çiftçidir, esnaftır, küçük esnaf, orta kesim, KOBİ'ler mağdur ediliyor. Bilinçli yapılıyor. Avrupa Birliği'nin dayatması gibi gösteriliyor. Tarım Bakanı da diyor ki yüzde otuz <clears throat> otuz beşten çiftçi sayısını yüzde yirmi beşe düşürdük. Hedef yüzde on ikidir. Bunu da alkışlayan taraf çok. Parti içerisinde çok. Yani bunlar hayret edilmemesi elde değil. Üretim, tarım stratejik bir ürün. Nüfus artıyor. Afrika'dan insanlar göç Avrupa'ya baskı yapıyor. Yeraltı zengin sömürü, biz emperyalizme karşıyız. Bir parti olarak, partimiz olarak, Has Parti olarak. Yani bunlar baskı yapıyor artık.
Tarım gerçekten stratejik bir ürün. Bizim halkımız balık tutmasını biliyor, onlar balık yemesini alıştırmaya uğraşıyorlar. Yani vatandaşımız gerçekten çalışıyor, borçlanıyor, düzelecek diye bekliyor. iki bin iki yılında Ziraat Bankası'na borçlu olan sadece tarım kesimindeki çiftçimiz şu anda üç dört bankaya borçlu olmuş. Bazı köylerimiz bankaların isimle anılmaya başlamış. İsim vermek istemiyorum. Çok kötü. İşimden dolayı da ben devamlı köylerdeyim. Yani öyle durumlar gelmiş ki halkımızı bunu sömür...
Köyleri, köyleri mi banka ismiyle anıyorlar?
Aynen öyle yani o kadar borçlanılmış ki insanlar, hepsimiz yaşıyoruz şu anda. Yani e, aday arkadaşlarla da hepsini yaşıyoruz. Yani burada devlet çiftçiye desteklemeye geldiği zaman, küçük esnafa desteklemeye geldiği zaman her şeyin hesabı yapılıyor. Hiç, biz on üç bin sekiz yüz kilometre yolun kaça mal olduğunun hesabını bilmiyoruz. TOKİ'nin kaça mal olduğunu bilmiyoruz. Bu da bir de TOKİ'nin bahsedilmesi neye devletleştiriliyor? Neden özelleştiriliyor? Bizim müteahhitimiz yok mu? Yani anlamakta zorluk çekiliyor. Ama buna da basında da yer almıyor. Basın susturuldu. Dolaylı yönlerden korku imparatorluğu yaratılıyor. Her şey yaşanıyor. Kaset çıkıyor. Diğer konulardan aynı şekilde bilmiyoruz yani daha nerelere kadar gidilecek. İnsanları baskı altında halkımız direniyor. Borçlanarak direniyor. İstikrarlı bir şekilde halkımız borçlanıyor. Şu anda onların verilerinden de bahsetmek istiyorum. Net bir şekilde. İç borç stoğumuz iki bin iki yılında doksan bir nokta yedi yüz milyar dolar, yedi yüz milyon dolar, yedi yüz milyar dolarmış. Şimdi iki yüz yirmi sekiz milyar dolar olmuş. Artış yüz otuz altı milyar beş yüz milyon dolar. İç borç iki bin iki ile iki bin arasında. Dış borç yüz yirmi dokuz nokta beş milyar dolarmış. iki yüz seksen iki milyar nokta üç yüz milyon dolara çıkmış. Artış yüz elli iki milyar sekiz yüz milyon dolar. Yani bunlar resmi veriler. Kredi kartları tüketici bazında iki milyar yedi yüz milyon dolarmış. yirmi sekiz milyar beş yüz milyon dolara çıkmış. Artış yirmi beş milyar sekiz yüz milyon dolar. Tüketici kredileri bir nokta dört yüz milyon dolarmış. Milyar dolar. yüz on sekiz milyar altı yüz milyon, yüz on yedi milyar dolar artış var. Artış oran olarak, yüzde oran olarak sekiz bin üç yüz elli yedi kat artmış. iki bin iki ile iki bin on arasında. E, kredi kartlarında dokuz yüz elli beş kat artmış. Yüzde dokuz yüz elli beş kat. İyiyse biz nerede iyiyiz? Yani şimdi devletin borçlu olması ayrı bir şey, <clears throat> birey bazında borçlu olmak ayrı bir şey. Bireyler borçlanınca bankaların yüzde ellisi yabancı sektörün eline geçmiş. Tekellerin, tekelleşme dediğimiz tekellerimiz sigara sektöründe Devlet tekelleri yabancı ulusların tekeli haline gelmiş. Hiçbir önlem alınmıyor. Yani şöyle bir şey var. Diyor ki ben size sus payı olarak borçlanıyorum. Siz de benim iktidarımı sürdürmeye devam edin.
Şimdi o konuda tabii Sayın Başbakan'ın şöyle bir kısa...
Yani daldan dala atlıyoruz. Kusura bakmayın, heyecanım, sinirimden böyle öyle bir enteresan toz pembe şeyler çekiliyor ki, sunuluyor ki halkımıza. Biz sesimizi de çıkaramıyoruz. Bas, sesimiz çık, bağırarak söylüyoruz ama bizi duyan yok. <laughs> Öyle bir durum var.
Ama vatandaş da cebine baktığında gerçeği görüyordur herhalde, değil mi?
Aynen öyle. Yani anlamakta zorluk çekiyoruz.
Şimdi o noktada borç,
Buraya gelince hayallerden bahsediliyor. İnsanlar günlük yaşar duruma gelmiş.
borçlardan söz ettiniz ya, Sayın Başbakan'ın e, en başından bu yana sözünü ettiği bir şey vardı.
Yani
Bizden önceki iktidardan çok yüklü bir e, borç devraldık, I M F borcu ve bunu ödedik, bitirdik vesaire gibi. E, ilk dönem e, oldukça kullandı e, Sayın Başbakan bunu ama daha sonrasında bu az önce sözünü ettiğiniz rakamlar artık herkes tarafından bilinir hale geldiğinde de çıkıp borç yiğidin kamçısıdır deyip kesip attı.
Ben, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi ben, ben buradan e, size sormak istiyorum Sayın.
Bak bu, bu, bu söylediğiniz e, hususla alakalı. Sayın Başbakan onu dün Edirne'de de söyledi. Biz geldiğimizde iktidara efendim bir önceki dönemden yirmi yedi buçuk milyar dolar I M F borcu aldık dedi. Şimdi bu süre içerisinde evet borç ödenmek üzere alınır değil mi? Yani nihayetinde ödeyeceksiniz. Önceki hükümetler de bunu alırken mutlaka ödemek, ödemek için aldılar ve ödenmiştir, alınmıştır. Bu böyle devam etmiştir. Kaldı ki bu hükümet de e, geçen dönemde I M F'den bir miktar borç almıştır, ödemeye devam etmiştir. Bugün evet bir altı milyar dolar kadar bir borç hala vardır şeye, ödenmiştir yirmi yedi buçuk milyar doların bir kısmı. Ama dönem içinde bir miktar da alınmıştır, onu da söylüyorum. Şimdi altı milyara indi diye Başbakan bunu övüne övüne anlatıyor. Biz önceki iktidarın borçlarını ödüyoruz falan diye. E şimdi Cemil kardeşim bahsetti. Bu iktidar iş başına geldiğinde iki bin ikide e, iç ve dış borçların toplamı iki yüz yirmi milyar dolar seviyesinde. E, geçmiş dönemlerdeki hükümetlere baktığınızda Cumhuriyet'in kurulduğundan bu yana alınan dış borçlar bu iktidar döneminde iki katı kadar sekiz yılda alınmıştır. Ve bugün iç ve dış borcun toplamı beş yüz yirmi milyar dolar seviyesindedir. E kaldı ki sizin bahsettiğiniz yirmi yedi buçuk milyar dolar I M F borcu nerede kalır? beş yüz yirmi milyar dolar borcun içerisinde.
İşte tabii e, bu, bu çok açık, net bir fotoğraf.
Yani hı.
O sebeple iş o noktaya geldiği zaman şeyi söylüyor e, genelde Sayın Başbakan, borç yiğidin kamçısıdır deyip işin içinden çıkıyor.
Şimdi bunu, bunu söyleyin o zaman yani. Evet.
Fakat şimdi e, karşımızda üç farklı siyasi parti, elbette dünyaya, hayata, siyasete farklı bakan, farklı pencerelerden bakan üç, üç farklı siyasi parti var.
Ama e, konuşulanlar, anlatılanlar arada bir iktidar partisinden birileri olmadığı zaman hem e, nezaket hem seviye çok daha sağlıklı bir şekilde yürüyor. E, konuşulanlara baktığımız zaman aklın yolu bir diye de bir cümle kuruyor mesela.
E doğru tabii yani.
Aynen.
E şimdi aklın yolu e, bir ise e, iktidar partisi niye yapmaz böyle bir şeyi? Burada sizlerin mesela önerdiğiniz şeyleri niye yapmaz? Çiftçiyle ilgili mazot meselesi, işsizlikle ilgili mesele, ne bileyim üretime dönük bir takım malzemelerde uygun fiyatlandırma, üretime dönük bir takım tesisler açmak yerine bol bol TOKİ binaları, bol bol apartmanlar niye yapmaz?
Bakın ben size bak şöyle söyleyeyim. <clears throat> Bu iktidar sekiz buçuk yıllık süre içerisinde yaklaşık e, bir trilyon yüz seksen beş milyar gibi bir e, trilyon, bir, bir trilyon yüz seksen beş milyar dolar gibi bir kaynak kullanmıştır. Bütçe gelirleri, bu bütçe gelirleri dışında kalan vergi gelirleri, efendim özelleştirmeler, dış borçlar, tüm iç ve dış borçlar toplamı bir trilyon yüz seksen beş milyar dolar. Böyle bir rakam var ortada. Şimdi bu muazzam bir kaynak tabii. Nerelere harcanmıştır bu kaynak? Bir bakmak lazım bunlara yani. Şimdi bu iktidar döneminde işte arkadaşım da söyledi, on üç bin altı yüz kilometre bir bölünmüş yol yapılmıştır. TOKİ binaları yapılmıştır. Toplu Konut İdaresi'nin yaptığı binalar vardır. Yeni kurulan üniversitelerin kampüsleri vardır bu binalar. Bir de adliye saraylarını çok övünerek anlatıyor Sayın Başbakan. Bunların dışında, bu bahsettiklerimin dışında Türkiye'de üretime dönük, istihdamı arttırıcı, işsizliği, işsizliği yok edici bir üretim tesisinin açıldığını bana söyleyebilir misiniz? Ben Edirne bazında konuşuyoruz bugün madem burada. sekiz buçuk yıldır Edirne'de olan fabrikalar kapanmıştır. Birkaç tekstil fabrikası vardı geçmişte yapılmış. Onlar kapanmıştır. Bu dönemde bir tane bu anlamda bir üretim tesisi açılmamıştır. Devletin böyle bir e, yatırımı olmamıştır. Bunun ötesinde hiçbir e, özel sektörde teşvik alıp da gelip burada böyle bir üretim tesisi açmamıştır. Edirne'nin Süloğlu ve Lalapaşa arasında Domurculu e, köyü mevkiinde kalan bir organize sanayi bölgesi vardır. Buralar parsellere ayrılmıştır. Bir miktar borcu vardı. İşte Sanayi Bakanlığı bu borcu üstlenerek parsellerin satışını biraz öne çıkarmaya çalışmıştır. Dört tane kurulu tesis vardır. Herhalde ikisi çalışıyor. O da yarım yamalak diye biliyorum. Geri kalan çalışmıyor. Bu dahi faaliyete geçirilemedi. Hiçbir üretim tesisi açılmamıştır. Yani işsizliğin had safhada olduğu bir bölgedir burası ve ne yazık ki bahsettiğim gibi bu iktidarın üretime dönük bir şeyi yoktur. Ama
Şimdi siz bu örneği verdiğinizde ben küçük bir hesaplama yaptım. E, iki bin beş yılında Sayın Başbakan'la bir sohbetimiz sırasında bu otoyol ve duble yol fiyatları ile ilgili bir soru sormuştum. Ona Sayın Başbakan'ın verdiği yanıt şuydu. E, duble yollarda kilometre başına maliyet yüz yüz on milyar, otoyollarda kilometre başına maliyet bir milyon dolar.
Şimdi on üç bin kilometrelik bir, e, şey hesaplandığı takdirde, şimdi siz konuşurken ben onun bir hesabını yaptım.
Hesabınızı yapın, evet.
on üç milyar, e, dolarının, e, diyelim ki buraya harcanmış olması lazım. Siz bu iktidar süresi boyunca bir, e, trilyon dolar civarında bir şey.
bir trilyon yüz seksen beş milyar dolar bir şey.
Aşağı yukarı yüzde bir nokta ikisi falan evet bu şeye, duble yollara gitmiş.
altı yüz kırk milyar dolar dış kaynak kullanılmış.
İşte diyorum yani rakam bu.
İç ve dış kaynak borçlanılmış.
Bu altı yüz kırk milyar içerisinde evet sekiz yıla yaydığınızda bir trilyon dolar içerisinde on üç
Bir de satışlar var.
otuz,
milyar doları.
Bir de varlık satışlarımız var.
otuz onlar var.
Tabii.
on üç milyar dolar da otoyol olsa on üç milyar dolar. Ama duble oldu, olduğu zaman bir nokta üç milyar dolar.
Ama, ama kaynak kaynak nerelere gidiyor? Bakın şimdi. Şimdi dışarıdan gelen bir sıcak para var. Herhalde bugünkü seviyesi yüz yirmi milyar dolar seviyesinde. Bu sıcak para Türkiye'ye geliyor. Ne yapıyor? İşte bir takım portföy yatırımlarında, hazine bonoları, efendim, e, tahvillerde, borsalarda değer buluyor. Ne yapıyor? Alıyor. bire dört buçuk, bire altı gibi bir kazanç elde ediyor. Bu para da bu taraflara gidiyor. Bahsettiğimiz dış borcun faizleri var. Ödenen ciddi şekilde dışarıya faiz ödüyor Türkiye'ye. Kaynaklar işte bu taraflara gidiyor. Üretim yapan hiçbir tesis açılmamıştır. Türkiye bugün ithalat cenneti ne yazık ki. Bakın dışarıdan ithal ediliyor, üretim durdu. Çin malları her tarafta. Baş etmeniz mümkün değil. Fiyatlar itibariyle üretemezsiniz burada o fiyatlara yani. Böyle durumlar. Yani özellikle hükümet üretimi arttırıcı. Tarım bunların başında gelir. Tarımsal üretim bunların başında gelir ama her türlü sektörde, sanayide ve diğer sektörlerde, hizmet sektöründe özellikle üretimi arttırıcı hiçbir faaliyeti yoktur. Bu konuda da hiçbir çalışması da yok açıkçası. Yani zamanımız olacak mutlaka. Edirne örneğine gireceğiz. Edirne'nin merkezinde özellikle tarih ve kültür şehri olan Edirne'de hizmet sektörünün ön plana çıkarılması, bu tarihi özelliklerin ön plana çıkarılması gerekir. Bunlara dair Edirne'de bir çalışma yok ne yazık ki.